Herkese bizden günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sürpriz bir doğum günü pastası yapacağız. Sessiz olun dedi Necla Hanım. Ha ben mi? <laughs> Şimdi Görkem'in öğretmeninin doğum günü. Bizim öğretmen farklı arkadaşlar. Necla şöyle bir pasta yapmış.
Koyacak mı?
Çok dikkat çeker burada.
Çok güzel.
Merhaba.
Bunlar da diğer özel çocuklarımızın anneleri. Mehmet'in annesi, Poyraz'ın annesi.
Merhaba.
<laughs> Ve olmazsa olmazımız Necla'mız.
Kankamız.
Evet. Şimdi onların doğum günü. Damla suyu da o tarafa aldık. Evet. Gidiyoruz oraya.
Çok kötü olacak ya. Ben çok kötüyüm.
Neden ki ne? Selma utanıyor arkadaşlar. <laughs>
Heyecandan galiba.
Ay heyecandan ne diyeyim?
Bitiyor. Çakma. Ufak kadar çocuğum var.
Senin de çakmağın.
Alayım çakmağını. Evet, iyi ki doğdun.
Dur.
Aa, öğretmen gözünü kapayacak.
Ha?
Öğretmen gözünü kapayacak.
Kimin?
Öğretmenin gözünü kapayacak.
Dur, nereye gidiyor? Gözünü kapayacağım diyor.
Hayır ya.
Ben açtım kapıyı.
Sürpriz olmaz.
Kapıyı ben açtım.
Kapıyı sen alkış sadece.
Ha.
Biz de iyi ki doğdun.
Niye?
Al sen bunu orada oynat.
Şimdi oynatma.
Şimdi değil, orada.
Ha.
Bunları alayım mı?
Onlar kalsın.
Betül sen gel buraya. İlk kapıyı açıyorsun canım. Evet, Selma da gidiyor. Betül gidiyor. Ve Necla gidiyor.
Çekiyor mu hala?
Aa, bunun doğum günü mü var? İyi ki doğdun.
Oynat oynat.
İnsan bir çıtlatır değil mi?
Necla yapmış. Ben de bilmiyordum doğum günü olduğunu.
Ay teşekkür ederim.
Bir yeter değil mi? Siz de gelin çok şey
Sesi çıkmıyor bunun.
Ay Allah'ım yarabbim ya. Sağ ol Selma Hanım. Çok sağ ol.
Aynen.
Ana tam çok teşekkür ederim. Ya çok mutlu oldum.
Bir haftadır Görkem sayıklıyor. Bir haftadır.
Şaka.
Gel sen ben.
Bak
Nereye mi alacağım?
<laughs>
sizin adınıza şarkı yazdık hocam.
Teşekkür ederim.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim ya. Beraber giyelim ama.
Anam bıçağı aldınız değil mi?
Ama üfleyin de hocam ya. Videoyu falan çekiyor.
Aman. Ay çok güzel bir dilek dileyelim. Bir şey söyleyeceğim. Gelin hep beraber dileyelim. Eflin gel. Damla suyu da getirebilir misin?
Hocam.
Biz oraya çocukların yanına girelim istersen.
Öyle mi yapalım?
Kapıdan da kurtulalım, dikkat çekmeyelim.
Evet. Bıçağı siz aldınız değil mi? Telefonun içinde.
Gel gel buraya.
Tamam gel beraber.
Zeynep sana eziyet olacak ama.
Ayakkabını da kenarıya çekin.
Böyle gelin bari fotoğraflarda video çıkar.
Onu kapat.
Böyle yanıma gelin. Gel damlası. Bir dakika.
Evet, ben telefonumu alayım bir resimlerini çekeyim.
Damlası ince. Arkaya gelsen. Heh, damlası böyle alalım. Eflin gel. Ay!
Ana ne yaptı?
Çakma. İnci sen damlası istiyorsun değil mi? Düşmesin. Şunu ben elimde alayım ortaya.
Anneciğim dur oğlum.
Poyraz böyle gel.
Görkem sen de geç öğretmenin yanına.
Poyraz üfledi mi?
Görkem böyle gel. Hadi bakalım.
Abi benim şarjım yok.
Şimdi güzel bir şey dileyelim, tamam mı? Sağlık dileyelim, mutluluk dileyelim.
Dur dur.
Ne acıyor?
Ay teşekkür ederim. Ben de diyorum içeri girdim, bir sürpriz var, sürpriz var diyorum. Ne diyor acaba sürpriz diyorum.
Hani Görkem çaktırmayacaktık, iyi çaktırmamış oldu.
Dikkat et. Gerçekten çaktırmadı. Dur damla suyu oturtalım.
Tamam değil mi oldu şimdi?
Gel damla su otur. Otur oraya. İnci dur, inci dur.
Anne. Hadi git otur orada. Hadi yerine otur. Tamam.
Mehmet yerine geçer misin anne?
Yerine geç.
Zeynep biz bu
Gel.
Herkese bizden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün cuma, herkese hayırlı cumalar bu arada. Muhterem geldi. Bu üçlü grup nereye gidiyor acaba? <laughs> Merhaba muhterem.
Merhaba arkadaşlar. Hayırlı cumalar herkese.
Nasılsın?
İyi şükür.
Ya <laughs> aynı şeyi söyleyecektim.
Aylardan Aralık olmasına rağmen hava epey sıcak.
Şu anda mesela kaç derece gösteriyor? 21 derece.
21 derece gösteriyor.
Bence bu normal değil. Allah korusun da. Yani Aralık ayında biz böyle sıcaklar. Bilmiyorum, ben hiç hatırlamıyorum bu yaşımda.
Aynen. Ama vardır Allah'ın bildiği ya.
Allah aynen afatsız versin. Ya da mevsimler mi dönüyor? İleri aylarda mı daha soğuklar olacak bellisiz. Bugünkü bizim günlüğümüzde hastane kontrolümüz var. Benim kendi kontrollerim var. Ondan sonra muhtereme sürpriz. Doğum günü sürprizi diyelim. Gidince görün. Azıcık ucundan söyleyeyim. <laughs> Küçük bir hamam turu yapacağız. Damla suyuyla ben dışarıda bekleyeceğim. Benden muhtereme hediye olsun.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra hamam artı kese istiyoruz. Bir girsin bakalım. O memnun kalırsa daha sonraki haftalarda bu sefer o dışarıda kalır. Ben içeri girerim. Şimdi çocuğu kimseye emanet etmek istemiyoruz. Gözümüzün önünde olsun. Bir de hamamın olduğu yerde şey varmış, AVM. Damlası'nın da arayıp bulamadığı şey. Bayılır. Çok sever. Damla Su. Hafif camını mı açacağım muhtarım? Bence çok sıcak. Öyle gidince gittiğimiz yerleri de bir çekerim. Kanalımız gitgide büyüyor. Saati de az kaldı. Maddi olarak açılmasını Allah nasip ederse. İnşallah sizin sayenizde, sizin
Desteklerinizle daha da büyüyeceğiz.
aynen desteklerinizle İnşallah. Hep beraber ne kadar büyürsek videolar daha çok gelecek. Maddi olarak ne kadar daha böyle ferah kavuşursak sizinle beraber daha çok yerleri gezmeye gideriz. Yeni yerler, yeni restoranlar, yeni insanlar. <laughs> Hepsini keşfederiz beraber. Tabii şaka ama hani maddiyattan ziyade Allah sağlık versin. Fırsat bulduğumuz sürece gezip görüp size de İzmir'i, aynen İzmir'i tanıtmaya çalışıyoruz.
Paylaşacağız.
Biz de bilmediğimiz, görmediğimiz nice yerler vardır İzmir'in. Haftanın sonuydu. Bugün Damlasu'nun okulu yok gibiydi. Öğretmenin kızının da kreşte şeyi varmış. Ne derler, etkinlik gibi bir şey varmış. Gelmeyeceğiz diyordu. Ben de üzülüyordum çünkü Damlasu okulu öğretmenini çok seviyor şu anda. Çok şükür. Allah utandırmasın. Sonra ama muhterem ne kadar küçük. Araba geçti de. Müdürüyle konuştum Damlasu'nun. Müdürü şey dedi. Biz de öğretmenlerden memnunuz dedi. Diğer özel çocukların öğretmenlerinden de. Eğer dedi öğretmenler de kabul ederse bu şekilde devam eder dedi. Yani seneye de. Değişmemesi bizim için artı avantaj. Çünkü zaten bu çocuklar anca alışıyor. Yeni bir öğretmene alışma devresi var. Her değişim bizim için kötü oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı inşallah bu öğretmenimiz de sabit kalır. Damlasu bu yıl 3. sezonu olacak, okul sezonu. Her sene inşallah kendine bir şeyler katar. Daha iyiye doğru gideriz. Böyle. Birazdan hastanede görüşürüz. Hastanede çekemesem bile gittiğimiz yerde çekim yapacağım. Sizinle beraber görmüş, geçirmiş oluruz. Görüşürüz. Arkadaşlar biz hamama geldik. Babamız hamamda şu anda. Damla suyla bir bekliyoruz. Çay içiyoruz bu arada.
Şöyle göstereyim. Güzel, nezih bir yer. Görüntüsü falan güzel. Ben şimdi Damla Su'yla bekliyorum. Daha sonra
Ürperi, bana bugün yemek ısmarlamazsan bir daha konuşmam sana. Görüşürüz. Kolay gelsin. Biz dört tane çay mı içiyoruz hepimiz? Tamam. Tamam, oh geliyor.
Damla Su. Ne yapıyor ablalar? Küçük küçük ablalar nasıl? Evet. Ben de daha sonra gireceğim. Ama bugün değil. Yapma. Pepe şu an çok mutlu mutlu. O da olacak okullu. Bakalım muhterem memnun kalacak mı? Çıkışta görüşlerini alacağız. Değil mi Damla Su? Çok duygulandı Damla Su yine. Masaj yaptırmayacak. Sadece hamamla kese. Yapma aşkım, yapma. Heyecanlanıyor musun? Sen de girmek ister misin? Küçücük, küçücük bir tane şey bornoz. Damla Su da girsin. Çay ücretli bu arada. Kafe gibi yere oturduk ama. Şimdi aşağı ineriz. Karşıda şey var. Alışveriş merkezi AVM. Oraya gideceğiz Damla Su'yla. Evet. Damla Su, alışveriş merkezine gidelim mi senle? Mamalar alalım mı? Evet.
Arabada hastaneden çıkınca atıştırmalık şeyler yedik. Elma, muz, ondan sonra süt burger. Karnımız tok. Değil mi Damla Su? Karnımız tok de. Annem mamalar koymuş de. Annesi mamalar koydu. Onları yedik. Çıkışta muhterem acıkırsak bir işte dürüm mürüm yiyelim diyor ama ben de tam tersine karnım çok tok dedim. Bakalım. Çıksın da alışveriş merkezine. O da diyor beraber gidelim, bekleyin beni diyor. Karşıda uzak diyor. Damlasının yüzünün hallerini görün iyice. Hadi gel. Arkadaşlar biz kafeden çıktık. Şimdi aşırı derecede sıcak. O kafenin olduğu yer bile. Hoppa hoppa hoppa. Karşıda hemen Optimum AVM var. Ay uçak geçiyor Damlası. Dur dur. Sen böyle dur. Uçağa bakın. Havalimanı zaten çok yakın. Şöyle Face Spa. Güzel, hijyenik, temiz, nezih bir ortam. Ben beğendim. Tavsiye de ederim. Ama bizim bulunduğumuz yere bayağı bir uzak arkadaşlar. Dur poşetlerimizi çıkarmadık. Damlası motor. Hadi git sev motoru. En sevdiğinden. Evet. Sev bakalım motor nasılmış. Damlasının tipine bak, naylonlarımızı çıkarmışız. Damla Su. Seninkini de çıkaralım annem. Hava kara bulutlar dönüyor. Güzel bir deneyim, tecrübe olacak muhterem için. Çok çok istiyordu. İnşallah memnun kalırsa ben de giderim. Değil mi Damla Su? Ben de girerim bir gün. Size AVM'yi de gezdireceğim arkadaşlar. Evet, en sevdiği Damla şunu. Damla Su'yla arabaya geldik arkadaşlar. Şimdi biraz burada vakit geçirelim.
Şu otokoltuğundan Allah razı olsun. Betül beni izliyorsan Elvin, sevgiler, saygılar. Arabada da kullanıyoruz Betül. Allah razı olsun senden. Şimdi niye arabaya geldik? Acayip derecede sıcak hamamın, o kafelerin olduğu yerler bile. Ha, çok sıcaktı. Bayağı bir sıcaklandık. Ben mandalina koymuştum damla suyla. Biraz mandalina yiyelim. Şu telefonu nereye koyalım? Şöyle koysak ikimiz gözükür müyüz? Allah'ım şu telefonun azizliği arkadaşlar. Nasıl yapsak bilemedim. Damla su. Sence nasıl yapalım annem? Şöyle yapalım. Mandalina yerken bizi izleyin diyecektim ama olmuyor. Olmuyor da. Mandalina yiyelim biz. <laughs> Evet. Muhterem çıktı. Tecrübe deneyimlerini anlatsın size. İlk hamam tecrübesi diyelim kese.
Aynen. Merhaba arkadaşlar. Güzel bir deneyimdi. Bir ilkti benim için. Acayip rahat diye insan. Hele ki oradaki tellağın masaj yapması böyle ayakları falan çok rahatlatıyor.
Şişman mıydı Tella? <laughs> Genelde şişman olur ya.
Yok.
<laughs>
Daha genç, orta yaşlı biriydi. 40-45 yaşlarında. Tokatlıymış.
Ha, muhabbet ettin.
Ya bir nereli olduğunu sordum o tarzı.
İyi yaptın.
Yani, ama sağ olsun, ellerine sağlık onun da.
Masaj tercih etmedin.
Aynen şu anlık.
Ya maddi olarak biraz hani şu anda biz doktora gidip geliyoruz.
Kesemiz
Hastane genelde ücret ödediğimiz için. Bu hamam keyfi ama benim ona doğum günü hediyesi olsun istedim. Ben de damla suyla dışarıda vakit geçirdim.
şükür bugünleri de gördük.
<laughs> Hamamı da görmüş oldum. Bir dahaki sefere ben geleceğim nasip olursa.
Aslında bayan bölümü de vardı ama
Var da işte damla suyu koyabileceğimiz bir yer yoktu arkadaşlar.
daha erken saatlerde gelirsek ben dururum. Zeynep girer. Onu da biraz havalar ısınınca yaparız.
Damla su da girer inşallah.
Çünkü Zeynep biraz soğukla arası iyi değil.
Soğuk mu oluyor?
Ya ister istemez dışarısı serin biraz. Hava 18 derece olsa da ve kış olduğunu gösteriyor.
Ha, çıkınca diyorsun. Aynen.
Onun için bahar veya yaza girişler de olabilir aslında.
Damla su tam dibinde muhterem arkanda.
Ama su.
<laughs> Baba de. Güzel ama temiz, ben beğendim.
Evet.
Temiz.
Bütün şeylerini veriyorlar zaten. İlk şort veriyor. Kese zaten oluyor.
Ha, keseye girerken ücret ödüyorsunuz arkadaşlar.
Ha.
O kese sizde kalıyormuş ama muhterem tercih etmemiş. <laughs>
Bir de zaten dolaplarda şeyli dokunmatik.
Kilitli. Kilitli mi dokunmatik mi?
Dokunmatik. O bilek verdiği bileklik dolapları açıyor.
Ha. Havlularını falan aldın değil mi? Bizim koydum.
Havlu.
Havluları getirdim.
Evet.
Ha. Ben evden havlu da koydum çünkü.
Bu onları ama hiç kullanmadım. Zaten oradan bornoz,
Ha, veriyorlar. Ya biz ne olur ne olmaz diye. Çünkü ilk tecrübe yanımızda bulunsun istedik.
terlik hepsini veriyorlar. İlk bir hamama girdim içeri. Sonra şeylerin kese bölümü ayrıymış. Oraya gittim. Orada taşa uzanıyor.
Oh.
İlk önce sıcak suyla bir ısıtıyor. Sonra biraz köpüklüyor. Başlıyor. Sanki zımpara yapar gibi. <laughs> Vücudu biraz kesede sert. Gerçekten zımparaya da benziyor yani üstü biraz. Öyle olması zaten o vücuttaki ölü deriyi alamaz.
Damlası da gülüyor. <laughs> Aynen.
İyi bir deneyimdi.
Sizinle de paylaşmış olduk.
Aynen.
Şey yapar mısın? Tavsiye eder misin?
Aynen. Face Spa.
Spa. Ya İzmir'de olanlar için arkadaşlar.
Gazi Emir Optimum Yana. Zaten göreceksiniz tabelasından.
Aynen.
Güzel, temiz. Hem bayan bölümü var hem erkek bölümü var.
Arkadaşlar bu reklam değil. Hani biz oradan <laughs> ücretsiz girmedik. Sadece eğer temiz, beğendiğimiz bir yer olursa söylemeye çalışıyoruz. Çünkü hani girdiğinizde pişman olmayacağınız yer olsun istiyoruz.
Aynen. En azından verdiğiniz paraya değsin.
Alışveriş merkezini gezmeyeceğiz galiba.
Evet, akşam oldu biraz.
Akşam oldu diyor. Bir şeyler atıştıralım diyor.
Aynen.
Karnım acıktı diyor. <laughs>
Kemalpaşa'da daha rahat ederiz. Burada aşırı trafik var. Hem cuma hem de akşam saatlerinde İzmir'de acayip trafik oluyor. İstanbul kadar olmasa da burada da trafik yoğun oluyor.
Burası Gaziemir, tam Ege bölgesinde, İzmir'de.
Serbest bölge,
Sanayi bölgesi.
aynen serbest bölgenin olduğu yer yoğun. Bir de otobana yakın olduğu için Bazen hafta sonları tatile gelenler de bu yolları kullanıyorlar. Buradan Aydın'a, Kuşadası'na, Bodrum'a filan geçişler oluyor.
Buradan gidiliyor. Bir de havalimanı yolu.
Evet. Evet. Ama yine de İstanbul'dan biraz daha iyidir. Çünkü İstanbul'da iş için gittim 7-8 sefer. Bir köprüyü sadece 1,5 saatte geçtik.
Yapamayız oralarda biz.
Onu da yıllar önceydi. Şimdi iyice nüfusu da artmıştır zaten.
Aynen.
Geçen sene Damla Suyun hastanesine gitmiştik. Yani biz
Geçen sene değildi. 2020'de miydi gittik? 2021 mi?
geçen sene Ocak'taydı işte, ilk 23'e girişteydi.
Ha. Dün gibi ha.
Yani oradaki bizle ilgilenen birileri olmayaydı biz saatlerce,
Sağ olsunlar. Oya Hanım, Gökhan Bey. Onlara çok sevgiler, saygılar izlerlerse.
evet, Allah razı olsun. Allah tuttuklarını altın etsin.
<laughs>
Vallahi.
Damla Su, sen kimle konuşuyorsun arkada? Damla Su. Sen kimle konuşuyorsun annem? Lan! <laughs>
Çünkü orada bir kavşağı kaçırdığınız zaman tekrar gideceğiniz yere bir 2-3 saate anca varabilirsiniz.
Aynen.
Onun için iyi bilmek gerekiyor.
Evet, şimdi ben size şöyle alışveriş merkezini göstereyim. Şu şekilde. Ama muhterem girmemeyi tercih etti maalesef. Şu anda yoğun olur dedi. Olsun, başka zaman geliriz gündüz vakti. Damla Su da yorgun oluyor. Bu saatlerde uykusu geliyor. Ondan dolayı. Güzelmiş muhterem. Biz hiç girdik mi buraya?
Hayır.
Şöyle yer. Lüks bir yere benziyor. Öyle arkadaşlar. Yemek yiyeceğimiz yerde görüşürüz. Bakalım sürpriz ne yiyeceğiz? Muhtereme kalmış bir şey. <laughs>